YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için lokantalarda içtiğimiz süzme mercimek çorbasını yapacağım arkadaşlar. Zerdeçallı. Sıvı yağımı ekliyorum tencereme. Bir tane soğanım var arkadaşlar. Soğanımı da ekliyorum hemen. Ocağımın altı açıktı zaten. Soğanım kavrulduktan sonra üzerine 3 tatlı kaşığı silme unum var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ununu ekliyorum. Şöyle 1-2 dakika unumun kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım arkadaşlar. Ve üzerine 1 su bardağı soğuk su ekleyeceğim. Topaklama olmasın diye. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlamış olduğum soğuk suyumu ekliyorum. Kesinlikle korkmayın topak topak oldu diye açılacak. Evet arkadaşlar, bir su bardağı, büyük su bardağından mercimeğim var arkadaşlar. Ben çok yıkadım ki nişastası gitsin. O siyah köpük oluşmasın diye mercimek çorbalarında. Evet, onu da ekledim ve hazırda sıcak suyum vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, göz kararı ben su koydum biliyorsunuz. Mercimek çekiyor böyle. Ara ara suyu azaldı mı suyunu ekleyeceğim arkadaşlar. Bir diş de sarımsağım var. Zaten blenderdan geçireceğim için büyük doğra, küçük doğramanıza gerek yok kesinlikle. Tuzunu da ekliyorum. Ağzını kapatıp pişmeye koyuyorum arkadaşlar. Eğer kemik suyunuz varsa tavuk suyunuz çorbaya çok yakışıyor.
Evet, artık ben çorbamı kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbam benim kaynadı. 20 dakika kaynaması yeterli arkadaşlar. Zerdeçalını en son koyacağım arkadaşlar. Çünkü rengi o zaman daha güzel çıkıyor. Ve tadında da kokusunda da hiç değişiklik olmuyor bu arada. Evet arkadaşlar, benim artık mercimek çorbam pişti. Şimdi blenderdan ben geçirip isteyen bu şekilde de yiyebilir. Ama ben blenderdan geçireceğim. Çocuklarım öyle daha çok seviyor. Hemen geliyorum. Daha sonra da zerdeçalını koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, blenderdan ben geçirdim. Koyuluğu harika oldu. Hemen şöyle göstereyim. Bir tatlı kaşığı zerdeçalım var. Koyuyorum. Ve güzel karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Topaklanma olmasın. Evet arkadaşlar, çorbam gerçekten çok güzel oldu. Renginin altın sarılığı zaten görüyorsunuz. Üstüne yağ yakarsanız da olur, olmazsa da olur. Ama ben şöyle bir görsel olsun diye biraz tereyağıyla birlikte toz pul biber kullanacağım. İsteyen salça da kullanabilir. Çünkü ilk başta soğanı kavururken yağ kullanmıştık. Evet, çorbam 1-2 dakika daha kaynadıktan sonra hazır arkadaşlar benim. Evet arkadaşlar, şimdi servis aşamasına geçtim ben. Şöyle koyayım. Evet, şöyle üzerine ben az bir şey yağ gezdireceğim arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki çorbamı yapmanızı istiyorum ve yanında limon. İsteyen pul biber, karabiber de ekleyebilir arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Lezzet Durağı'ndan Allah'a emanet olun.